İngiltere ve dünyadan gelişmeler üç Mart Perşembe GIKDER Haber Bülteni. Rengin Kadın Korosu dün Mayfield Tiyatrosu'nda Direniş ve Sevda Türküleri konseri düzenledi. Koro üyelerinin başarılı performansı ayakta alkışlandı, gece boyunca enerji dinmedi. Dayanışma ve kadın mücadelesinin damga vurduğu gecede S K B adına yapılan konuşmada sekiz Mart'ta düzenlenecek eylemlere katılım çağrısı yapıldı. Gecede Rengin Kadın Korosu tarafından düzenlenen öykü yarışmasında eseri ödüle layık görülen kadınlar da ödüllerine kavuştu. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Sözcüsü Ayşegül Doğan, M Y K toplantısı ve partinin yeni dönem yol haritasına ilişkin basın toplantısı düzenledi. Doğan, Öcalan'ın çağrısını anımsatarak gereklerinin yerine getirilmesi ve bundan sonraki sürecin hızlı şekilde işletilmesinin sorumluluğunu almaya hazır olduklarını söyledi. Doğan, barış ve demokratik toplum çağrısını anlatmak için yüz bir merkezde halk buluşmaları düzenleyeceklerini de belirtti. Amerikan Başkanı Donald Trump'la Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin kameralar önünde birbirlerine girmesinin yankıları sürüyor. İngiltere, Fransa ve diğer ülkeler Ukrayna ile birlikte çatışmaları durdurmaya yönelik bir plan üzerinde çalışacaklarını duyurdu. on yedi Avrupa liderinin katıldığı zirvede Ukrayna'ya askeri yardımların devam etmesi, barış müzakerelerinde Kiev'in masada olması, Ukrayna'yı savunmak ve barışı garanti altına almak için Gönüllüler Komisyonu oluşturulması gibi başlıklarda anlaşmaya varıldı. Konuya ilişkin açıklama yapan Başbakan Keir Starmer, Avrupa kıtada barışı sağlamak için büyük sorumluluk üstlenmeli ancak bu çabanın başarılı olması için güçlü bir A B D desteği de şart dedi. Starmer, Ukrayna'nın yeni füze satın alabilmesi için bir nokta altı milyar sterlinlik bir erişim hakkı da tanıyacaklarını duyurdu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.